Merhabalar. Hadi yeni konumuza başlayalım bakalım. Tamam mıdır? Şimdi yeni konumuzun adı konum belirleme. Karesel zeminde veya noktalı kağıtta verilen bir noktanın konumu diğer noktanın konumuna göre sağında, solunda, aşağısında, yukarısında veya kuzeyinde, güneyinde, batısında, doğusunda olarak belirtilir. Şimdi önce yönlere bakacak olursak, ben bu yönleri daha çok Türkiye haritasını gözümün önüne getirip aklımda tutuyorum. Aşağıda güney var, yukarıda kuzey, doğu ve batı. Fakat biz sizinle bu konum belirleme konusunda işte bu yönleri çok fazla kullanmayacağız. yüzde doksan dokuz soruda işte sağında, solunda, aşağısında ya da yukarısında diyeceğiz. Zaten bu çok bariz bir şekilde sağınızı solunuzu biliyorsanız bu iş tamam. Aşağı, yukarı, sağ ve sol. Tamam mıdır? Şunu aklınızda mutlaka tutun. Yani en azından soruda karşınıza çıkarsa batı neresi, doğu neresi, kuzey neresi, güney neresi bilin. Ama benim sorularımda çoğu zaman bu olacak. Tamam mıdır? Evet, konum belirlemeye başlayalım. Şimdi bakın. Konum belirlemede. Şimdi bu bizim ilk örneğimiz. Bu da bizim ikinci örneğimiz. Tamam mıdır? Şimdi konum belirlemede sadece neye dikkat edin biliyor musunuz çocuklar? Ben size WhatsApp grubunda bu kağıtları gönderdiğimde de söyledim. Bu noktaları mesela A noktasını ve B noktasını mutlaka benim verdiğim karelere göre çizmeniz gerekiyor. Yani bakın A noktası şurası ya. Ben bu A noktasından bir, iki, üç kare yukarı çıktıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karede sağa gitmem lazım. Siz bunları mutlaka buna göre çizmeniz gerekiyor. Tamam mıdır? Yani buna göre çizmediyseniz isterseniz gene videoyu kapatın, baştan çizin, sonra tekrar videoya dönün, olur mu? Şimdi başlıyorum. Birazdan bunu anlatacağım. Şimdi burada bakın altını kırmızı ile ve yeşille çizdiğim yerlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. A noktasının B noktasına göre konumu belirlenirken, A noktasının B noktasına göre konumu belirlenirken B noktasından A noktasına doğru gideceksiniz. Bu ne demek? Şimdi ben size şöyle bir şey sorduğumda A noktası B noktasının neresindedir? Bakın A noktası B noktasının neresindedir dediğimde siz B'den A'ya gideceksiniz. Tamam mıdır? Bir daha söylüyorum. A noktası B noktasının neresindedir dediğimde siz B'den A'ya gideceksiniz. Şimdi o zaman ben size A noktası B noktasının neresinde dediğimde bakın A noktası B noktasının neresinde dediğimde siz önce B'ye geliyorsunuz. B'den A'ya gidiyoruz. Önce kaç kare gittiğimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi kare sola doğru geldim. Şimdi de bir, iki, üç karede aşağı indim. Tamam mıdır? Kareleri daha çok matematikte birim olarak söyleyeceğiz. O zaman A noktası B noktasının yedi birim solunda, üç birim aşağısında diyeceğiz. Bir daha bakalım mı? Kalemimi B'ye koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sola gittim. bir, iki, üçte aşağı indim. A noktası B noktasının yedi birim solunda, üç birim aşağısında. Burada size söylemek istediğim bir şey daha var. Bu da önemli. Bakın şunu yapabilirsiniz. Tamam mıdır? Şimdi B noktasından şöyle de A'ya gidilebilir. Önce aşağı inelim mi? bir, iki, üç aşağı indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sola gittim. Gene üç aşağı yedi sol. Bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Yani A noktası B noktasının üç birim aşağısında, yedi birim solunda. Dediğim gibi bakın önce yedi birim solu üç birim aşağıda diyebilirsiniz ya da üç birim aşağı yedi birim solu da diyebilirsiniz. Anlaştık mı? Şimdi yeni bir örneğe geçiyorum. Bu örnek en basit örneği. Fakat aradaki farkı anlatmak istiyorum size. Şimdi bana A noktası B noktasının, şimdi bakıyorum. A noktası B noktasının önce sağında mı solunda mı onu bir görelim mi? Bakın A noktası B noktasının ben neyi biliyorum? Bu tarafın sağ, bu tarafın sol olduğunu biliyorum. A noktası B noktasının solunda. Kaç birim solunda? Bakalım mı? B'den A'ya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam mıdır? A noktası B noktasının dokuz birim solunda. Tam tersi B noktası da A noktasının B noktası da A noktasının sağında. Kaç birim sağında? dokuz birim sağında.
Tamam mı? Şimdi örneklere geçelim. Bence örnek çözdükçe daha iyi anlayacağınız bir konu bu. Evet. Şimdi şuna bakıyorum. Şimdi ilk örneğin çok basit olduğunu düşünüyorum. Hep beraber inceleyelim. Şimdi A noktası B noktasının. Şimdi A noktasına bakıyorum. A noktası yukarıda, B noktası aşağıda. Şimdi A noktası B noktasının tabii ki yukarısında. Ne kadar yukarısında bakalım. B'den A'ya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş birim yukarısında. A noktası B noktasının beş birim yukarısında. Tabii ki o zaman B noktası da A noktasının, bakın B noktası A noktasının aşağısında. Kaç birim aşağısında? bir, iki, üç, dört, beş birim aşağısında. B noktası da A noktasının beş birim aşağısında. Tamam mıdır? Şimdi geliyorum bu örneğe. Bu da çözümlü örneklerimizden biri. Şimdi A noktası B noktasının diyor. Ben biraz önce size bir sayfa önce şunları anlatmıştım. Altı kırmızı ve yeşille çizili olanları. Şimdi bu onunla ilgili bir şey. Ona çok dikkat ederek şuraya bir geçelim. Şimdi A noktası B noktasının neresinde? A noktası B noktasının neresinde dediğimde B'ye geliyorum ve B'den A'ya gidiyorum. B'den A'ya. Başlıyorum gitmeye. Önce bu tarafa gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim nereye geldim? Sağa doğru gittim. Devam ediyorum. Buradayım. A'ya ulaşmak için. bir, iki, üç. üçte yukarı çıktım. altı birim sağında, üç birim yukarısında. Bakın ben size A noktası B noktasının neresinde dersem siz B'den A'ya gideceksiniz. Bir daha söyleyeyim mi bu cümleyi? A noktası B noktasının neresinde dersem B'den A'ya gideceksiniz. B'den A'ya gitmek için önce altı birim sağa gittim, üç birim yukarı çıktım. Bir daha söylüyorum. Şu ikisinin yerini değiştirebilirsiniz bakın. Yani önce üç birim yukarısı sonra altı birim de sağı diyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi tam tersini yapalım. B noktası A noktasının neresinde? B noktası A noktasının neresinde? Ben size B noktası A noktasının neresinde dediğimde siz A'dan B'ye gideceksiniz. Bu sefer tersi. A'dan B'ye gidiyorum. A'dan B'ye gitmek için başlıyorum. Önce bir, iki, üç aşağıya indim. Sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altıda sola gittim. üç birim aşağı indim, altı birim de sola gittim.
Tamam mıdır? Evet. Hadi bakalım. Şimdi önceden sizin çözmenizi istediğim sorular bunlar. İnşallah hepsi doğru çıkacak sizin de. Başlayalım mı? Şimdi bana A noktası B noktasının demiş. A noktası B noktasının neresinde? Kalemimi B'ye koyuyorum. B'den A'ya gideceğim. B'den A'ya. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sola gittim. Hemen bunu bir yazayım. sekiz birim solunda. Devam ediyorum. Şuradaydım. bir, iki, üçte yukarı çıktım. üç birim yukarısında. Tamam mıdır? Bir daha söylüyorum. Bana A noktası B noktasının neresinde dediğine göre B'den A'ya gideceğim. Kalemimi B'ye koydum. A'ya gidiyorum. Önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim sola gittim. Sonra bir, iki, üç birim yukarı çıktım. sekiz birim solunda, üç birim yukarısında. Siz bunu yerlerini değiştirip yazabilirsiniz. Yani şöyle de yazabilirdiniz. üç birim yukarısında, sekiz birim solunda. Bunu da yazabilirdiniz. Tamam mıdır? Yeni soruya geçiyorum. Tamam. Şimdi yeni soruya geldim. Bu sefer bana B noktası A noktasının neresinde diye sormuş. B noktası A noktasının neresinde? A'dan B'ye gideceğim demek ki. A'ya geldim. Tamam mıdır? B'ye gidiyorum. bir, iki, üç, dört sola gittim. dört birim solunda. Şuradaydım. Ne kadar yukarı çıkacağım? bir, iki, üç birim de yukarı çıktım. üç birim yukarısında. Tamam mıdır? Bir daha söylüyorum. B noktası A noktasının neresinde? O zaman B noktası A noktasının neresinde dediğimde A'dan B'ye gidiyorum. Önce bir, iki, üç, dört sola gittim. bir, iki, üç de yukarı çıktım. dört birim solunda, üç birim yukarısında. Kimler doğru yaptı çok merak ediyorum. Evet, geldik yeni sorumuza. Şimdi başlayalım.
E noktası D noktasının neresinde? Şimdi E ve D, tamam mı? E noktası D noktasının dediğine göre D'den E'ye gideceğiz. Şimdi D'den E'ye gidiyorum. Tamam mı? D'den E'ye gideceğim. Şimdi önce e, solunda sonra yukarısında dediğine göre D'den E'ye gidelim. D'den E'ye gitmek için kaç birim sola gidiyorum? Hop. bir. Kaç birim yukarı çıkıyorum? Buradayım. bir kare, iki kare, üç kare, dört kare. Yani dört birim yukarısında. E noktası D noktasının bir birim solunda, dört birim yukarısında. Bir daha inceleyelim mi? Bakın şimdi. E noktası D noktasının neresinde? Onu buluyoruz. D'den E'ye gideceğiz. D'den E'ye gideceğiz. D'den E'ye. Önce bir birim sola gidiyorum. Sonra da bir, iki, üç, dört birim yukarı çıkıyorum. Bir birim sol, dört birim yukarı. Anlaştık mı? Şimdi geldim. D noktası B noktasının neresinde? D noktası B noktasının neresinde? B'den D'ye gideceğim. Geldim B'den D'ye. B'deyim ve D'ye gideceğim. Şimdi B'den D'ye gitmek için başlıyorum. Ne kadar yukarı çıkacağım? bir, iki, üç, dört. dört yukarı çıktım. dört yukarı aklımızda tutalım. Ne kadar sağa gideceğim? bir, iki, üç, dört, beş de sağa gittim. dört yukarı, beş sağa. Geliyorum. dört birim yukarı, beş birim sağındadır. Tamam mıdır? Bir daha bakalım mı? D noktası B noktasının diyor. D noktası B noktasının dediğine göre ben B'den D'ye gideceğim. B'den D'ye. B'den D'ye gidiyorum. Önce bir, iki, üç, dört yukarı gittim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş de sağa gittim. dört yukarı, beş sağa. dört birim yukarı, beş birim sağa. Oldu mu? Devam edelim. Şimdi A noktası C noktasının diyor. A noktası C noktasının neresinde? C'den A'ya gideceğiz. C'ye geliyorum. C'den A'ya gidiyorum. C'den A'ya gitmek için önce kaç birim sola gidiyorum bakalım. bir, iki sola gittim. iki sol. Aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki sol, yedi aşağı. Geliyorum. iki birim solunda, yedi birim aşağısında.
Tamam. Bunu bir daha inceleyelim mi? A noktası C noktasının neresinde? Şimdi A noktası C noktasının neresinde dediğinde C'den A'ya gideceğim. C'den A'ya gidiyorum. bir, iki, sol, iki sol, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aşağı, iki sol, yedi aşağı. Tamam mıdır? Ve sonuncuya geldim. Şimdi sonuncu B noktası D noktasının neresinde? B noktası D noktasının neresinde? Tamam mıdır? Şimdi D'den B'ye gideceğim. D burada. D'den B'ye gidiyorum. D'den B'ye gidiyorum. Başladım. Önce aşağı ineyim mi? bir, iki, üç, dört aşağı indim. Şimdi sola gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş de sola gittim. dört aşağı, beş sola. Geliyorum buraya. dört birim aşağı, beş birim sol. Bir daha buna bakalım. Tamam mıdır? Bana B noktası D noktasının neresinde diye soruyor. B noktası D noktasının neresinde olduğunu bulmak için D'den B'ye gideceğim. D'den B'ye gidiyorum. Önce aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört aşağı. bir, iki, üç, dört, beş de sola gittim. dört aşağı, beş sol. Bu da tamam mı? Evet. Kimler doğru yaptı? Kimler doğru yaptı? Geçelim mi yeni soruya? Anlamadığınız bir yer olursa telefon edebilirsiniz bana, tamam mı? Hop, yeni soru. Evet, başladım. C noktası D noktasının neresinde? C noktası D noktasının neresinde? D'den C'ye gideceğim. D'den C'ye. D'den C'ye gidiyorum. Önce kaç birim sola gidiyorum acaba? bir, iki sol, iki birim sol. Şuradaydık. Yukarı çıkacağım C'ye ulaşmak için. bir, iki, üç, dört, beşte yukarı çıktım. beş birim yukarısında. Tamam mıdır? Bir daha uyarıyorum sizi. Eğer size C noktası D noktasının neresinde derse, C noktası D noktasının neresinde? Siz D'den C'ye gideceksiniz. D'den C'ye gidiyorum. bir, iki sola gittim. bir, iki, üç, dört, beşte yukarı çıktım. iki birim sol, beş birim yukarısı. Bir daha söylüyorum. Şu ikisinin yerini değiştirebilirsiniz. Aynı şey. Yani önce beş birim yukarısında, sonra iki birim solunda diyebilirsiniz. Şimdi bana bu ikisinin farkına varmanız için Tamam, tam tersini sormuş. D noktası C noktasının neresinde? D noktası C noktasının neresinde? Şimdi de C'den D'ye gideceğim. C'den D'ye gidiyorum. C'den D'ye gidebilmek için bir, iki sağa gittim. bir, iki, üç, dört, beş de aşağı indim. Önce iki birim sağa gittim. Sonra da beş birim aşağı indim. Aşağısında. Tamam mıdır? Hadi bakalım yeni sorumuza geçelim. Hmm, bu güzel bir soru. Başlıyorum. Yanda verilen A noktasında. A noktamız burada. A noktasında bulunan bir kişi yedi birim doğuya, altı birim kuzeye doğru giderse hangi noktaya ulaşır? Şimdi evet, yönleri bir hatırlayalım. A noktasına geldim. Önce benden yedi birim doğuya gitmemi istiyor. Tamam mıdır? yedi birim doğu. Doğu ne taraftı? Şu taraftı. Doğu. Şimdi başlıyorum. yedi kare doğuya gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradayım. Şimdi de altı birim kuzeye gitmemizi istiyor. Kuzey neresiydi? Yukarısıydı. Buradan altı birim kuzeye, altı birim yukarı gideceğim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geldim. Hop. Neredeymişim? N noktasında. Tamam. Bir daha tek tek gidelim mi? Ben A noktasındayım. Ya da bir kişi A noktasında. Önce yedi birim doğuya gidiyor. Şimdi doğuya gitmek sağa gitmek demekti. Buradan yedi birim sağa gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Artık buradayım. Sonra altı birim kuzeye diyor. Kuzey yukarısıydı. altı birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. N'deyiz? Tamam mıdır? Evet. Ve son sorumuzdayız. Şimdi son sorumuzda bizim elimizde bazı yerler var. Tabii ki oğlumun evi, Turan'ın evi, sağlık ocağı, okul, market, park ve dershanemiz var. Tamam. Şimdi bu soruları e, bu yerlere göre cevaplayacağız. Sorumuzu bir okuyalım mı? Yukarıda Turan'ın oturduğu mahallenin krokisi verilmiştir. Aşağıdaki soruları bu krokiye göre cevaplayınız. Başlayalım mı cevaplamaya? Şimdi bakın. İlk sorumuzu okuyorum. Tuğra evinden okula gitmek için nasıl hareket etmelidir? Tuğra kendi evinde okuluna gitmek istiyor. Ben de okuluma gitmeyi çok istiyorum artık bir an önce şu hastalık bitsin diye. Neyse, sorumuza dönüyorum tekrar. Tuğra evinden okula gitmek istiyor. Nasıl hareket edecek? Tuğra'nın evi burada. Hop.
Okul burada. Tuğra evinden okuluna tabii ki kareleri izleyerek gidecek. Başlayalım mı? Şimdi geldim Tuğra'nın evine. Şimdi okula doğru gitmesi için önce bu tarafa doğru sağa gidip sonra aşağı inmesi lazım. Şimdi başlayalım mı? Ne kadar sağa gidecek acaba? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sağ. bir, iki, üç, dört aşağı. on sağ, dört aşağı. Geliyorum. on birim sağ, dört birim aşağıya gitmelidir. Anlaştık mı? Bir daha geliyorum. Tuğra evinden okuluna gidiyor. Tuğra'nın evindeyiz. Okula gitmek istiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adım attık. Sağa doğru. bir, iki, üç, dört adım attık. Aşağı doğru. on birim sağa, dört birim aşağı. Bakın şöyle de gidebilirdiniz. Tuğra evinden önce aşağı inebilirdi. İnelim mi? bir, iki, üç, dört aşağı indik. Şimdi sağa gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört aşağı, on sağ. Biz zaten burada yazdık bakın. dört aşağı, on sağ. Bunların yerlerinin değişmesi cevabı değiştirmez demiştim size. Tamam. Şimdi ikinci soruya geçelim. Tuğra okuldan parka gitmek istiyor. Okuldan parka. Şimdi biz okuldayız. Parka gideceğiz. Okuldan parka. Başlayalım. Okuldan parka gideceğim. Önce biraz aşağı inelim. Bakalım ne kadar aşağı ineceğiz. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aşağı indim. yedi aşağı. Şimdi de sola gideceğim. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on da sola gittim. O zaman yedi birim aşağı, on birim sol. Tamam. Bir daha buna bakalım mı? Şimdi Tuğra'nın okulundayız. Parka gitmek istiyoruz. Okuldayız. Parka gitmek istiyoruz. Aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi aşağıya indim. Sola gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on da on da sola doğru gittim. yedi birim aşağı indim. on birim sola gittim. Tamam mıdır? Şimdi yeni sayfayı açıyorum. Şöyle yapayım. Yeni sorumuz. Dershanenin parka göre konumu. Dershanenin parka göre konumu. Dershanenin parka göre konumu dediğinde parktan dershaneye gideceğiz. Parktan dershaneye. Parktan dershaneye gideceğiz. Başlıyorum. Parktan dershaneye gitmek için önce sola gidelim. bir, iki, üç, dört sol. bir, iki, dört, beş yukarı. dört birim sol, beş birim yukarısında. Bir daha bakalım mı? Şimdi bize dershanenin parka göre konumunu sorduğunda, dershanenin parka göre konumunu sorduğunda parktan dershaneye yürüyeceğiz. Parktan dershaneye yürüyeceğiz. Parktayım. bir, iki, üç, dört birim sola gittim. bir, iki, üç, dört, beş birim de yukarı çıktım. dört birim sol, beş birim yukarısında. Ve sonuncudayım. Şimdi de sağlık ocağından Turan'ın evine. Sağlık ocağının Turan'ın evine göre konumu. Sağlık ocağının Turan'ın evine göre konumu. Tam tersi biz Turan'ın evinden sağlık ocağına gideceğiz. Tıpkı burada parktan dershaneye gittiğimiz gibi. Turan'ın evinden sağlık ocağına gideceğiz. Turan'ın evindeyim. Sağlık ocağına gideceğiz. Turan'ın evinden sağlık ocağına gitmek için önce başlayalım sağa doğru yürümeye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sağa gittim. Bir de yukarı çıktım. Hemen yazalım. yedi birim sağ, bir birim yukarısında. Turuncu ile pek gözükmedi değil mi? yedi birim sağ, bir birim yukarı. Bir daha bakalım. Bize sağlık ocağının Turan'ın evine göre konumunu sormuş. Demek ki Turan'ın evinden sağlık ocağına gideceğiz. Turan'ın evinden sağlık ocağına gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sağa gittim. Bir de yukarı çıktım. yedi birim sağ, bir birim yukarısında. Tamam mıdır? Şimdi bu konu da burada bitti. Kafanıza takılanları arayıp bana sorun. Anlaştık mı? Hadi öpüyorum hepinizi. Görüşürüz bir dahaki videoda. Bay bay.